Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. Fenerbahçe 3-2 galip geldi Göztepe karşısında ve kanser olduğumuz bir ilk yarının ardından 10 dakika yetti. Daha doğrusu 9 dakika yetti. İlk yarıda ne oldu? İkinci yarı tam tersi oldu çünkü. Yani ilk yarıda ne oldu? İkinci yarıda ne oldu? Bunları konuşmaya çalışacağız. Kadro tercihini konuşacağız. Tadic mevzusunu konuşacağız. Çok gerildim çünkü, anladın mı? Tadic'le alakalı eleştirilere katılmıyorum. Katılmıyorum. Katılmayacağım. Buradan bir başlayayım. Videoya geçmeden önce abone ol tuşuna basarsanız, bir de like atarsanız eğer çok mutlu olurum. Destekleriniz biliyorsunuz ki bizim için çok önemli. Diyelim mi başlayalım. Şimdi kadro tercihi konusunda benim şahsi fikrim, yani Lyon maçından ne oynadıysan aslında aynısını oynarsan eğer zaten o 45 ile 55 arasındaki o 10 dakika gibi olacaktı ya. Ben de diyorum ki neden o şekilde başlamadın mesela? Tadic neden ısrarla 10 numarada oynatılıyor mesela? Bir de üzerine Tadic eleştiriyorsunuz. Utanmıyorsunuz yani. Tadic'in etrafında koşu atacak, pas isteyecek, araya kaçacak biri olmadan Tadic'in nasıl etkili olmasını bekliyorsunuz? Bir defa buradan başlayalım o zaman. Nasıl etkili olacak Tadic? Sırtında 10 numara yazıyor ya. Gol atamadı veya asist yapamadı diye kötü. Çıksın. Evet, kabul ediyorum. 6 pas çizgisinde pas atamazsın. Kaleye vuracaksın. %100 de gol olacak bu arada. Ya gol olacak yani. Ya sen vur da gol olmasın. O da problem değil. Tadic. Ama sırf o golü atamadın diye şimdi sen milletin ağzına laf veriyorsun. Ama ben Tadic eleştirilerine katılmıyorum. Sağda da oynamaması gerektiğini düşünüyorum. Ortada da 10 numarada da oynamaması gerektiğini düşünüyorum. Ha, santraforun yanındaki ikinci santrafor olabilir. Sahte 9 gibi oynayabilir veya solda oynayabilir. Onun haricinde nerede oynarsa oynasın kesinlikle kabul etmiyorum. İlk yarıda en az 5-6 defa orta sahaya kadar geldi pas almak için ve Tadic'in bu şekilde etkili olamayacağını hepimiz biliyoruz zaten. Ve buna rağmen problem Tadic'teymiş gibi davranıyorsunuz ya. Benim asıl sinirimi bozan şey bu zaten. Burada problem Tadic değil. Burada bir anlaşalım yani. Dzeko konusu. Orta sahaya geldi. Top aldı. Yani etkili olmaya çalıştı. Etkili olduğu yerlerde etkili olmaya çalıştı aslında. Geriye gelip pas aldığı yerlerde de o işte oyunu genişletecek, boş alanlara topu aktarabilecek durumlar oluşmadı aslında Dzeko özelinde. O yüzden çok fazla etkili olmadı diyebiliriz. Onun haricinde birkaç tane pozisyonu var. Bu akşam yine çok fazla fiziksel mücadeleye girdi. Çok fazla savaştı. Bu bakımdan tebrik edilmesi gereken oyunculardan bir tanesi diye düşünüyorum. Dediğim gibi bana göre Tadic solda, ortada Fred veya Mert Hakan olabilir. Artık İsmail'in de dönüşüyle beraber çünkü yani İsmail Amrabat 10 numarada Fred de olabilir. Talisca geldikten sonra zaten Talisca olacak ve sağda İrfan Can'la başlanılması gerektiği kanaatindeyim ben. Rakip senin üzerine geliyor ve ısrarla İyi olan bir şeyi, geçen seneden bahsediyorum. Geçen sene kusursuz yaptığım bir şeyi, bu senede birkaç maç özelinde kusursuz yaptığım bir şeyi neden devam ettirmezsin? Yani Lyon maçında Fenerbahçe iyi mi oynadı? Neden peki bunu bir sonraki maçlara ittiremiyoruz biz? Bu niye olmuyor? Yani biz bunu evet çok güzel yaptık. Sonuçta aldık. Oyun olarak da tatmin etti. Hadi o zaman biz bunu oynayalım. Neden diyemiyor Fenerbahçe? Yani neden her maç bir şeyler değişmek zorunda? Fenerbahçe'nin hem oyuncu anlamında hem de taktik anlamında. Neden her maç bir şeyler değişmek zorunda? Jose Mourinho eleştirisidir bu. Yani ilk yarı senin rakip ceza sahasına girişin 2. Rakip ceza sahasında topla buluşman 2. Adam senin üzerine geliyor. Ve sen ısrarla orta sahada kazandığımız topların tamamını geriye dönüyorsun. Yani topu kaptın, yüzünü rakip kaleye döndüğün anda sen pozisyon üreteceksin. Ama ısrarla geriye döndüğün için rakibin kaptırdığı bütün toplar senin kalende pozisyon oldu. Yanlış duymadınız bakın. Rakibin kaptırdığı bütün toplar bizim kalemizde pozisyon oldu. Bunun tam tersi olması gerekmiyor mu? Demek ki burada bir yanlışlık var. Öyle mi? Ama ikinci yarı olması gerektiği gibi bir oyun. 10 dakikada fişi çeken bir Fenerbahçe. Tabii ki yedikten sonra biraz ecel terleri döktürdü ama o da bir tercih aslında. Yani 3-1'i bulduktan sonra geriye çekilmek diye bir şey yok. Sen nasıl ki 10 dakikada 3 gol attıysan eğer, rakip de hemen bir gol attığı anda son 10 dakikayı sana ecel terleri döktürebiliyor. Okan Buruk maçı izlemiştir. Dakika 81'de Okan Buruk demiştir ki muhtemelen ha, tamam bunlar ne yapar eder golü yer. Yani uykuları kaçacak bu akşam muhtemelen ama yani o temennisi gerçekleşmedi ama bu umudu rakibe verip hem oynadığınız rakibe hem Galatasaray'a bu umudu verip Fenerbahçe taraftarını daha fazla kanser etmeyin. 3, 4, 5, 6 bize yetmez. Bize yetmez. Yani En Nesyri 2 tane gol attıktan sonra, Oğuz da attıktan sonra bir pozisyonu daha var. Çıldırdı yani saha içerisinde. Ben bunu nasıl kaçırırım diye. Yetmez. Fenerbahçe'ye 3-0, 4-0, 5-0 yetmez, atacaksınız. 99 tane gol attınız da şampiyon olamadık. En Nesyri'nin tek görevi bana göre sadece gol atmalı. Sadece gol atmak olmalı En Nesyri'nin tek görevi. En Nesyri orta sahaya geliyor, top alıyor. En Nesyri saçma sapan işler yapıyor. Kanatta top istiyor. Kanatta topu sürmeye çalışıyor. İşte rakibin üzerine top sürerek gitmeye çalışıyor falan. Saçma sapan işler. Yani En Nesyri'nin görevi sadece gol atmak olmalı. Ceza sahası çevresinde beklemeli. Ve siz buna göre bir oyun geliştirmelisiniz. Öyle veya böyle En Nesyri 16 gol 3 asiste ulaştı bugün itibariyle. Bir sakatlık olmazsa ya da atıyorum bizim şahane hakemlerimiz bir anda işte 5 maç ceza falan vermezse eğer muhtemelen çok rahat bir şekilde 30'u görecek.
Çok rahat bir şekilde. 30'un da üzerine çıkacak. Yani asist katkısıyla da beraber ortalama 40-45 gollük bir katkı verecek sana En Nesyri. Ama tek görevi gol olmak zorunda. Diğer saçma sapan işlere girdiği zaman En Nesyri olmuyor. Oyun olarak da geri gidiyorsun. Rakibin üzerine gidemiyorsun. Topa daha fazla sahip olamıyorsun. Bu sana özetle zarar veriyor. Konu bu. Onun haricinde tribünle alakalı 10. dakikadan itibaren rakibi dinlemeye başladık. Her gol yediğimizde yönetim istifa. Yani gol yedik, 1-0 gerideyiz. Yönetim istifa. 1-1 oldu bizim için saldır Fener. 2-1 oldu şampiyonluk şarkıları söyleyelim. Böyle bir tribüncülük olmaz, bir defa onu bir söyleyeyim. Yani koca hafta boyunca herkes birbirini fişekledi burada. Sosyal medyada, Twitter'da mesela. Herkes birbirini fişekledi. 10. dakika sustunuz oğlum. Vay efendim şöyle hazırlandık, böyle hazırlandık işte. Göztepe taraftar dayağı zaten hak ettiler onlar da. Mevzu bu değil. Sen 10. dakikadan sonra Göztepe dinlettin bize ya. Yani En Nesyri o iki tane golü atmasaydı, yani maç dönmeseydi muhtemelen maçın sonuna kadar da Göztepe dinleyecektik. Sonra sosyal medyada taraftar gruplarına laf söyleniyor. Dediğim gibi üçlü oynamaktan yana bana göre hiçbir problem yok. Fenerbahçe pekala da üçlü oynayabilir. Ama buna uygun oyuncularla beraber oynayabilir. Bu oyuncular atıyorum Çağlar değil. Özellikle Çağlar değil. Yani Çağlar'ı çıkar, başka birini koy yerine. Yine üçlüyü bir nebze de olsun oynayabilir bu takım. Yani olması gerektiği haline biraz daha yaklaşabilir takım. Ama Çağlar'la beraber mümkün değil. Çünkü Çağlar sürekli geri kaçıyor. Sürekli geri kaçıyor. Çağlar geri kaçtıkça rakip takım bizim üzerimize geliyor. Arkadaşlar kusura bakmayın da Göztepe kim ya? Göztepe'nin bugün 2-3 tane oyuncusu var. İkisi sakatlansa, biri cezalı duruma düşse Göztepe bir anda 7. 8. 10. sırada bulur kendini. Neymiş efendim? Tadic büyük maçları çözmüyormuş. Biri öyle yazıyor altına. Fenerbahçe'nin büyük maçı Göztepe maçı mı? Siz ne ara bu hale geldiniz ya? Ne ara Fenerbahçe'nin en büyük maçı, yani büyük maçlarından bir tanesi Göztepe maçı oldu? Göztepe kim oğlum? Kaldı ki sen bir oyuncuyu eleştirirken önce bir etrafındaki oyunculara bakacaksın. Özellikle bir hücumcuyu eleştiriyorsan eğer arkasındaki oyuncuya bakacaksın. Bir de önündeki oyuncuya bakacaksın. Biri arkadan ne kadar yardıma geliyor, önündeki de ona ne kadar yaklaşıyor. Buna da bakacaksın. Tadic etrafında çok koşan, tempolu, koşu atan, yani doğru yerlere koşu atan oyuncuları ister. Tadic bir asist yaptığı zaman editlerini paylaşmayı biliyorsunuz ama nankörler. Ayıp. Vallahi ayıp. Yemin ediyorum ayıp. Olmaz abi. Senin Tadic'in yaptıklarını yapabilen bir oyuncun oldu mu ya?
Yıllardır kimleri kimleri izlettiler bize. Yasin Benziyaları falan izledik yani burada. Ya biz Michael Frey'e İbrahimovic falan dediler oğlum. Biz şimdi Tadic'i beğenmiyoruz değil mi? Tadic gittikten sonra da Tadic set editleri paylaşırız. Yani müstahak yani bize. Anladın mı? Yani bir şeylerin kıymetini anlayamıyoruz. Bir anda oyuncu göklere çıkartılıyor. Diego Carlos kötüymüş. Ya 2 dakika oynadı, 2 dakika. Top ayağına ya 2 defa değdi ya da 3 defa. 4 defa değmedi. Hoş değse ne olacak? Yani 2-3 dakika oynayan bir adamla yani nasıl anlayabildiniz bir anda? Ya siz çok iyisiniz, biz çok kötüyüz. Ya da siz çok adilsiniz, biz çok yancıyız. Hangisi acaba? Ben Djiku, Diego Carlos, Skriniar üçlüsüyle çıkmış Fenerbahçe kadrosunu, Talisca'nın da olduğu bir kadroyu üçlü şekil, üçlü oynarken izlemeden Fenerbahçe üçlü oynamaz demiyorum. Bu kadar basit. Ama ondan sonra da demeyebilirim. O da şuna bağlı yani, derim ki bakarım, derim ki bu adamlar da üçlüye uygun değil mesela. Fenerbahçe sadece Türkiye Ligi'nde mücadele etmiyor. Kusura bakmayın. Ya biraz o tarafı da düşünmek lazım yani. Evet, Jose Mourinho ilk çıktığı kadro tercihi tamamen hatalı. Sonra ikinci yarıda hemen oyuna müdahale etmesi olumlu gelişme. Biz bunu da görmüyorduk bu arada. Hani tam Jose Mourinho'yu eleştiriyoruz. Ben de eleştiriyorum şimdi ama bunu da görmüyorduk. Yani 60'a 70'e kadar bekleyenler gördük yani biz. Mesela şimdi arkasından aldığınız İsmail Kartal öyle yapıyordu mesela. Oyuncu değişikliklerini ya çok geç yapıyordu. Yapınca da hatalı yapıyordu. Hiç bunu söyleyeniniz yok. Geçen sene küfrediyordunuz. En azından adam evet yanlış 11 ve yanlış oyun planıyla başladı. Zorlandığı, zor geçecek bir maçı değişikliklerle ve dizilişe strateji değişikliğiyle kazandı mı kazandı. Bu kadar. Diyelim ve kapatalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler dileyelim.